Evet, şimdi Mirror, Circular Pattern ve Rectangular Pattern araçlarını göreceğiz. Elimizde diyelim şöyle bir çizim var. Bunu bir noktaya göre aynalama işlemi yapacağız diyelim. Bakın seçtik. Hangi çizimi yapacağız? Bunu. Merkezimiz neresi? Buraya göre. Tamam dediğimizde burada gördüğümüz gibi aynalama işlemi yapmış olduk. İkinci burada aracımız. Şuradan bir tane circular pattern'i göreceğiz. Şurayı kapatalım. Yeni design diyelim. Şöyle oluşturalım. Şuraya bir tane diyelim daire çizdik. Sonrasında şöyle circle aracına tekrar geldik. Bir tane de buraya çizdik. Şimdi ben bunun etrafına bunu yaymak istiyorum diyelim. Bunun için e, Create'e geldim. Circular pattern dedim. Bakın bunu yapacağım. Nereye göre yapacağım? Şuradaki merkezin etrafında dönecek şekilde yapacağım. Bakın sayıyı arttırıyorum. Şöyle. Bakın sayısını buradan belirleyebiliyoruz. Full mu diyoruz? İşte açılı mı diyoruz? Şu açıya kadar bakın şöyle. Ya da simetrik mi olmasını istiyoruz? Bunu belirliyoruz. Sonrasında Surprise'ı seçip buradan bakın istediklerimizi devre dışı bırakabiliyoruz. Yine şurada bakın sayısı var. beş, yedi, sekiz şeklinde. Açıyı da full verelim. Gördüğünüz gibi. Bakın bir tanesini de çıkarmış olduk. Tamam dediğimiz zaman bu şekilde oluşmuş oldu. Bir de rectangular pattern'imiz var. Diyelim şöyle. Şunun içerisinde bir tane dikdörtgen var. Bunu çoğaltmak istiyoruz. Rectangular pattern'e geldik. Sonrasında şöyle azıcık alalım. Sonrasında bakın objeyi seçin diyor. Objeyi seçtim. Hangi yöne çoğaltacağımı, e, pattern yapacağımı söylüyor. Sonrasında şurada arttıralım. Bakın üç dedik. Aşağı doğru da üç arttırdık. Sonra dedim ki şunlar fazla gereksiz oldu. Sileceğim. Bakın Surprise'ı seçtim bunları. Burada yönünü belirliyoruz. İşte tek yönü mü yoksa simetrik mi olsun? Simetrik dersek tabi bunu bir sağ bir sol olacak şekilde ayarlar. Hedef uzaklığını belirliyoruz. Burada da işte e, yönünü ayarlarken bakın şöyle simetrik dedik. Şöyle yukarıya doğru atamış oldu. Rectangular pattern aracının kullanımı da bu şekilde.